Kedi kulaklarımla bekliyorum sizi kameramanlar.
Saldırın bum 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 bum. Abi şuraya şuraya bum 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 bum. Ulan saldırın demedim size. Saldırmayacaksınız. Durun, geriye çekilin. Geriye. Plunger Woman X bir milyar aura.
Oğlum durun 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 bekle.
Aa, götümde yanacak bu kırmızı ekran ne?
A B A B A B A B A B A B A B A B A B B B B B B B. Oğlum bana bakacağını saldırsın da piç.
Bakma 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 bakma.
Bakma lan bakma bakma, geri koş geri koş koş koş. Koş bas bas koş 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 koş. Bunlar kameraman X bir milyar.
Aa, maruz kalıyorum, maruz kalıyorum kırmızı ekrana. Hepsi benim hatam. Her şey benim hatamdan dolayı oldu. Hayır, kompüterman geldi gitti.
Olamaz, kamera woman karı kocasının yanına gitti. Saçma tutum görüyorsun ki ekranın kırılıyor. Kırmızı ekran vermesine.
Donmaya devam et. Parasını çıkartan
Önceden hiç izin verebilirim kardeşim. Sen git. Ne oluyor kardeşim?
Lan tüm büyüyü bozdu lan bu karı. Patronumuzun gazabından kaçamayacaksınız siz şişkolar. Öleceksiniz bu gece. Bu gece de olabilir olmayabilir. Seni de ve o yanındaki küçük astroyu bile gazabından kaçmayacağım.
Hiçbir haftadan ne konuşuyor? Saldırsana.
Hmm, acaba kendimi feda mı etsem yoksa e, ekibimin ölmesini mi bekleyeyim? Hayır. Michael. Sizi öldüreceğiz orospu çocukları. Hadi biz gidiyoruz. Koş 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 koş. İçeri bomboşuna gitmişler. Sonunda. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor oğlum? Heykeli patlattı. Ölülere saygı olsun. Koş koş koş, o çanta önemli. Oh, sonunda geldim. Geldim geldim. Siz ışınlanın hadi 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 hadi. Işınlanın ışınlanın, görüyorsunuz sıra var Hunter. Hemen koşun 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 koşun. Oh be. Bu zamanlarda hiçbir şey yolunda gitmiyor. Ama bugün yoluna gidecek. Eminim. Çok eminim. Evet. Ne oluyor lan? Gök gürülüyor. Benden kaçacağınızı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Öleceksiniz. Siz aksine söyleyeceksiniz ya. Siz bize öleceğiz dediniz ya, aksine söyleyeceksiniz. Bu gece.